Herkese merhaba. Yeni bir yazar ve kitabıyla e, yine birlikteyiz. Bu seferki e, yazarımız e, John Maxwell Coetzee ve e, kitabı Demir Çağı. E, bu kitap S I A yayınlarından e, ve çevirisi de İlknur Özdemir e, tarafından e, yapılmış. E, John Maxwell Coetzee e, Güney Afrika'da e, bin dokuz yüz kırk e, yılında doğuyor. E, romancı, deneme yazarı, dil bilimci e, ve çevirmen. yirmi sekiz yaşında Texas e, Üniversitesi'nde e, doktorasını tamamlıyor yazar. E, bin dokuz yüz yetmiş birde e, otuz bir yaşındayken e, siyasi gösterilere katıldığı e, için e, ülkeden e, uzaklaştırılıncaya kadar New York'ta öğretim görevlisi olarak e, çalışıyor. altmış yaşında e, Güney Afrika Cape Town Üniversitesi'nden emekli oluyor. E, iki bin iki e, yılında altmış iki yaşındayken Avustralya'ya yerleşiyor ve oranın vatandaşı oluyor. Yazar iki bin üç yılında altmış üç yaşındayken Nobel Edebiyat Ödülünü alıyor ve İngiliz dilinde, e, en çok beğenilen ve, e, ödüllendirilen yazarlardan biri. E, bu kitabını, e, yazar, e, elli yaşındayken, e, yayınlıyor. E, kundaklamalar, adam öldürmeler, dehşet verici vurdum duymazlık, yanan insanlar, okulları yakan çocuklar, sokaklarda ölen çocuklar, barakalarda kötü koşullarda yaşayan insanlar, e, umutlarını kaybetmiş, öğrenilmiş çaresizlik içinde kaybolmuş, ölümü kutsama çıkmazına girmiş siyahi, e, bir topluluk var. Arka planda böyle bir evren mevcut. Güney Afrika'nın gerçeği. E, bu atmosferin travmasından, e, Amerika'ya kaçan, e, baş karakterimiz olan profesör, e, bir, e, yaşlı kadının, e, kızına, e, yazılmış bir, e, ağıt aslında, e, bu kitap. E, bu ağıt, e, kafasında tasarladığı, e, bir, e, mektup, e, şeklinde. O öldükten sonra, e, kızına ulaştırılmasını, e, istiyor. E, yaşlı, e, profesör, e, kadın karakterimiz meme kanseri, e, tanısı, e, almış. E, ve, e, bu yazdığı şeylerle kızına bir iz, bir çığlık, e, e, olarak, e, bu, e, okuduğumuz metni, e, kağıda döküyor. E, yaşlı kadının meme kanseri, e, kemiklerine yayılmış ve belirgin kemik ağrıları var. E, diğer taraftan da kızına duyduğu yoğun özlemi, e, okuyoruz, e, sayfalar boyunca.
E, tam tanı aldığı gün evinin yan tarafındaki e, boş alana yerleşmeye karar veren, evsiz e, olan, idrar, ter, kir, alkol kokan, parmakları sakatlanmış bir evsiz adam ve köpeği çıka geliyor. Ve e, birbirlerine bir nevi e, kol kanat e, geriyorlar. E, bu yaşlı kadınla bu evsiz adam. E, Coetzee o kadar e, başarılı ki e, bir kadının ağzından e, kitabın başından sonuna kadar hikayeyi akıcı bir şekilde e, anlatıyor. E, anlatılanlar evet e, çok acı, e, çok rahatsız edici e, ama diğer taraftan da o kadar e, etkili ki e, kitabını elinizden e, bırakmanızı e, engelliyor. Hayatının e, son demlerini yaşayan bu e, profesörün şiddete ve onun yol açtığı toplumsal krize verdiği tepkileri e, birinci elden okuyoruz. E, şiddet e, fiziksel anlamda kadın kahraman, kahramanımızı direkt olarak e, etkilemese de, yani vurulmasa da, yakılmasa da kanser olması ve e, kızının şiddetten kaçarak başka ülkeye göçmesi şeklinde mevcut durumdan e, payını e, alıyor baş karakterimiz. Ama bu dehşet ve şiddet e, e, dolu e, e, ülkeyi de bırakamıyor. E, adeta gittiğiniz, kaçtığınız yere kendinizi de götürmekten başka çareniz e, olmadığında oradan e, gitmiş olmuyorsunuz e, dedirtiyor. Veya gittiğinizde oradaki acı e, gerçek değişmiyor e, dedirtiyor. Gitmiyorum ve bunun pahasını da diğer insanlar gibi ödüyorum e, diyor baş karakter. Toplumun e, çoğunluğu gibi. Bu kitaptan bir cümle sizinle paylaşmam istense en çarpıcı olan belki de şu cümle olurdu. Bir çocuğu sevmek ne kadar kolaydı. Bir çocuğun dönüştüğü kişiyi sevmekse ne kadar zor. Burada yaşanılan toplumun insanları ne kadar değiştirebileceğini özetleyen bir cümle okuyoruz. Bu kitabı size öneriyorum. Yaşananlar iç sızlatıcı, evet, ama o kadar da akıcı. İnsanın eninde sonunda yalnız kalabileceği ve bu yalnızlık sürecinde hiç ummadığı kişiler ve durumlarla yüzleşmesinin gerekebileceği ve diğer taraftan da şiddetin karanlık tarafı çok etkili bir şekilde anlatılıyor. Bu seferlik de bu kadar. Bir sonraki yazar ve kitabıyla yine görüşeceğiz. Herkese selamlar.